Hazırlamayı düşündüğüm eğitim serisini web sitemden takip edebilirsiniz. Bunun için YouTube linkine tıkladığınız zaman React Native postuna tıkladığınızda burada bir liste olacak. Şu an tabii ki hazırlamaya devam ediyorum. İki tane proje olacak. Proje bir de sadece temel konular olacak ve teorik bilgiler olacak. Da çok da bir e, tasarım vesaire bir şey geliştirmeyeceğiz. Bir uygulama yapmayacağız. Ama orta ve ileri seviyede e, orta seviye konular ve aynı zamanda bir proje geliştirerek devam edeceğiz. E, projenin yayınlanma tarihleri burada yazmaktadır. Üyeler öncelikli olarak zaten videoyu ben paylaşır paylaşmaz direkt görecekler. Herkes açık tarihleri de bu tarihlerde olacaktır. Onun dışında GitHub linkleri, YouTube linkleri ve videoların uzunlukları da yine aynı şekilde burada yazacaktır. Eğer şimdi hazırsanız videomuza geçelim. Evet, şimdiki videomuzda da buton kullanarak devam edeceğiz. Aslında butonla ilgili anlatacağım çok da fazla bir şey yok. Ama buton çok fazla kullanılmaz. Niçin kullanılmaz? Çünkü buton Android'de ve iOS'ta e, bir tasarıma sahiptir. Ve biz bunu kullandığımız zaman kendi istediğimiz gibi şekillendiremeyiz. İstediğimiz esnekliğe kavuşturamayız. O yüzden dolayı e, yerine e, TouchableOpacity kullanılır. O yüzden dolayı onu kullanacağız. Buraya tekrar gelelim. Öncelikle bir buton oluşturalım. Butonu bu şekilde yazdım. Yukarı bu şekilde kütüphanesi geldi. Ve buraya bunu bu şekilde yazdığımız zaman hata alırız. Evet, direkt hatamızı aldık. Çünkü buton e, text ve view'daki gibi bu şekilde kullanılmıyor. E, direkt bu şekilde aç kapak kullanabilirsiniz ya da direkt burada kapatabilirsiniz. E, bu şekilde olsun mesela. Tekrar gelelim buraya. Butonuma tekrar geldim. Burada title özelliği var. Title özelliğine diyelim ki test diyelim. Tekrar baktığımızda bu şekilde bir buton geldiğini görüyoruz. Şu an tabii ki Android bir cihaz kullandığımız için bize bu şekilde bir buton geldi. Ama dediğimiz gibi bu butonu çok da fazla özelleştiremiyoruz. Sadece rengini belki değiştirebiliriz. Bakalım. Color diyelim mesela. Şöyle açalım. Diyelim ki ne rengi ekleyebiliriz acaba? F F altı altı sıfır sıfır diyelim. Evet, bu şekilde yazabiliriz. Ama ben butonuma mesela üzerine geldiğimiz zaman hover özelliği gibi bir şey eklemek isteyebilirim. Daha sonra gradient e, buton eklemek isteyebilirim. Böyle renk geçişli. Köşelerinden bükmek isteyebilirim gibi çeşitli ayarlar yapmak isteyebilirim. Genellikle buton zaten kullanılırken şu şekilde kullanıldığı için şöyle bunu bu şekilde çevireyim. Onun dışında tamamen özelleştirebileceğimiz diğer bir kütüphane aynı butona benzeyen şöyle touch TouchableOpacity diyelim ve bunu aynı şekilde gelip yazalım. E, bunu da yine aynı şekilde e, böyle yazabiliriz ama genellikle bu arkadaş bu şekilde kullanılır. E, çünkü buraya tekrar geldim, mesela bir tane text oluşturdum ve diyelim ki test diyelim. Bunun içine istediğimi ekleyebilirim ve bu artık tıklanılabilir bir alan. Bakın tıklayabiliyorum. Mesela bunda da tıklayabiliyorum ama bunun tıklamasını tamamen özelleştirebiliyorum. Mesela buraya tekrar geldim ve bir e, evet şöyle hizalayalım.
Evet, burada tekrar gelelim ve bir stil yazalım. Ve diyelim ki stil nokta e, ya da şöyle kendimiz yazalım burada. Diyelim ki işte background color diyelim. Örnek olarak tekrar geldim burada. Diyelim ki işte şuradaki şu rengi alalım mesela. Bunu ekleyelim. Daha sonra işte virgül ekledim. Bir padding e, ekleyelim. Padding padding vertical diyelim mesela. Şöyle on ikilik bir şey ekleyelim. Evet, şöyle e, yukarıdan aşağıdan boşluk verdik mesela. Tekrar gelelim. Padding horizontal diyelim mesela. Sağdan soldan boşluklar verebiliriz. Tabii şu an pek belli olmadı. Ve tekrar gelelim buraya, bir tane daha virgül ekleyelim. Diyelim ki e, border radius iki diyelim. Evet, rengimiz gelmedi. Şuraya şöyle şunu da eklersem rengimle birlikte şu şekilde gelecektir. Border radius'una mesela iki değil yirmi iki diyelim. Sağdan soldan her tarafından bükerek bu şekilde butonu istediğim gibi özelleştirebilirim. Onun dışında aynı şekilde bu butonun içindeki yazıyı da özelleştirebilirim. Tekrar buraya e, geldim. Yeniden bir stil yazdım. Eşittir. Tekrar burada süslü parantez ve burada diyelim ki color özelliğine F F diyelim mesela. Evet, şu şekilde yazdım. Aynı zamanda font size'ını vesaire de yine aynı şekilde değiştirerek kullanabilirim. Yani genellikle e, dediğimiz gibi bu kullanılıyor. Buton da çok fazla kullanılmıyor. Çünkü butonu istediğimiz gibi özelleştiremiyoruz. Ama bunu özelleştirebildiğimiz için bu yapı daha çok tercih edilir. Bu videoluk da bu kadar. Bir sonraki videoda kaldığımız yerden devam edelim.